Furkan-ı Hakim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette 31 defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü netice-i hılkat gösteriyor, öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki, netice-i hılkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki, kainatın teşkilatı şükrü intac edecek bir surette her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Güya şu şecere-i hilkatin en mühim meyvesi şükürdür. Ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Çünkü hılkat-ı alemde görüyoruz ki, mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip, içinde noktayı merkezi olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder, hayatın levazımatını yetiştirir. Demek, kainatı halk eden zat, ondan o hayatı intihab ediyor. Sonra görüyoruz ki, zihayat alemlerini bir daire suretinde icat edip, insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zihayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz ediyor. Bütün zihayatı onun etrafına toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor, onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihab ediyor, alemde onu irade ve ihtiyar ediyor.
Sonra görüyoruz ki, alem-i insaniyette, belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Bütün nevi insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki, hadsiz nimetleri camidir. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nev'inin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zaika namında bir cihaz ile mat'umat adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en ebedi hakikat rızıktadır. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor. Öyle de rızık dahi bütün envaiyle manen ve maddeten, halen ve kalen şükür ile kaimdir. Şükür ile oluyor, şükrü yetiştiriyor, şükrü gösteriyor. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak bir nevi şükrü fıtridir. Ve telezzüz ve zevk dahi gayri şuuri bir şükürdür ki, bütün hayvanatta bu şükür vardır. Yalnız insan dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor, şükürden şirke gidiyor. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir ve zişurun nazarını dikkate celbeder, istihsana tergib eder. Nimetleri ihtirama onu teşvik eder. Onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir ve şükür içinde en âli ve tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır.
Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir. Ve zişurun nazarını dikkate celbeder, istihsana tergib eder. Nimetleri ihtirama onu teşvik eder. Onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir ve şükür içinde en âli ve tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki, şu lezzetli rızık ve nimet, kısa ve muvakkat bir lezzeti zahiriyesiyle beraber, daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat-ı rahmaniyi şükür ile kazandırır. Yani rahmet hazinelerinin maliki keriminin hadsiz lezzetli olan iltifatını düşündürüp, şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. İşte rızık, şükür vasıtasıyla o kadar kıymetdar ve zengin bir hazine-i camia olduğu halde, şükürsüzlük ile nihayet derecede sükût eder. Şükrün mikyası kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Şükürsüzlüğün mizanı hırstır ve israftır, hürmetsizliktir, haram helal demeyip rast geleni yemektir.